AutoCAD programını açtığınızda şu anda karşınızdaki ekrana benzer bir ekran gelecektir. Ekran birbirinden farklı birçok komut düğmesi ve menülerden oluşur. Ekrana baktığınızda size karmaşık gelebilir ama öğrendikçe o kadar da karmaşık olmadığını göreceksiniz. Şimdi AutoCAD ekranını, menüleri ve araç çubuklarını ana hatlarıyla tanımaya başlayalım. Bazı kısımları ilk etapta anlamayabilirsiniz, önemli değil. Bunları ilerideki derslerimizde detaylı olarak anlatacağız. Şu anda artı şeklindeki imlecimizin içinde hareket ettiği siyah alan çizimlerimizi yaptığımız alandır. Bütün çizimlerimiz bu alana yerleşecektir. Bu alanın sol alt kısmında bulunan simge AutoCAD'de koordinat düzlemini göstermektedir. Biz bu simgeye UCS ikonu diyoruz veya Türkçe olarak UCS ikonu da diyebiliriz. UCS, kullanıcı koordinat sistemi anlamına gelen User Coordinate System kelimelerinin kısaltılışıdır. Şu anda karşımızda olan düzlem XY düzlemidir. İki boyutlu çizimlerimizi genellikle bu düzlemde yapacağız. Ekranın sol alt kısmında bulunan ve biz imleci hareket ettirdikçe sürekli değişen bu rakamlar imlecimizin XY düzlemindeki koordinatını göstermektedir. Eğer sizin ekranınızda bu rakamlar değişmiyorsa, yani aktif durumda değilse mouse ile üzerine gelip bir kere tıklamanız yeterli olacaktır. Örneğin benimkinde aktif durumda olduğu için ben bir kere tıkladığımda aktif durumdan çıkacaktır. Tekrar aktif duruma getirmek için mouse ile gelip üzerine bir kere tıklamam yeterli olacaktır. Şurada model, layout 1 ve layout 2 yazan kısım model düzlemi ve kağıt düzlemini göstermektedir. Bu düzlemleri ilerideki derslerimizde inceleyeceğiz yine. Şu yanda ve altta gördükleriniz düşey ve yatay kaydırma çubuklarıdır. Bunların üzerinde mouse'un sol tuşuna basılı tutup hareket ettirerek çizimimizi kaydırabiliriz. Ekranın en üstünde solda bulunan AutoCAD 2004 yazısının sağında köşeli parantez içinde şu anda hangi dosyayla çalıştığımızı görebiliriz. Örneğin şu anda çalıştığımız dosyanın adı ekran. Mavi kısmın hemen altında AutoCAD menülerini görebiliriz. Çizimlerimizi yapmak için kullanacağımız komutlar bu menülerin içinde yer alır. File menüsü dosyalarla ilgili işlemlerin yapıldığı menüdür. Edit düzenle ilgili menümüzdür. View görüntüyle ilgili işlemlerin yapıldığı menüdür. Insert menüsü yerleştirme menüsüdür. Çizim dosyasına dışarıdan bir blok veya nesne yerleştirmek gibi işlemlerin yapıldığı menüdür. Format biçimle ilgili menümüzdür. Yazı biçimi, ölçülendirme biçimi, çizgi biçimi, kullanacağımız ölçü birimi gibi işlemlerin yapıldığı menüdür. Tools araçlar menüsüdür. AutoCAD ile ilgili çeşitli ayarlamaların yapıldığı menüdür.
Draw çizim menüsüdür. Çizim komutlarının içinde bulunduğu menümüzdür. Dimension ölçülendirme menüsüdür. Yapacağımız ölçülendirmelerde bu menüyü kullanabiliriz. Modify yapılan çizimler üzerinde değişiklikler yapmak için kullanılan menüdür. Window AutoCAD pencereleriyle ilgili menüdür. Help yardım menüsüdür. Menülerden sonra şimdi de araç çubuklarını tanımaya başlayalım. Şuralarda gördüğünüz komut düğmelerinden oluşmuş gruplara araç çubukları denir. Araç çubuklarında her düğme bir komutu ifade etmektedir. Örneğin şu gördüğünüz Draw araç çubuğudur. Bu araç çubuğunda Draw menüsünde bulunan komutlar mevcuttur. Mouse'u düğmelerin üzerine getirdiğimizde komut adı görünecektir. Şu şekilde düğmelerin üzerine getirip biraz beklediğimizde komutun adı hemen görünecektir. Komut düğmelerinin adını hatırlamadığınızda bu size yardımcı olacaktır. Mouse ile araç çubuklarının üzerine gidip sol tuşu basılı tutarak araç çubuklarını istediğimiz yere taşıyabiliriz. Yalnız sol tuşu basarken mouse okunun komut düğmelerinin üzerinde olmamasına dikkat edin. Şu şekilde baş kısımlarından tutarsanız daha rahat yapmış olursunuz. Araç çubuklarını siyah alana taşırsanız araç çubuğunun üst kısmında ismi görünecektir. Örneğin bu araç çubuğu Draw araç çubuğudur. Araç çubukları menülerle aynı işlevi görürler. Fakat araç çubuklarından komutları girmek menülere oranla daha kolay ve hızlı olacaktır. Şimdi de ekranda olmayan bir araç çubuğunu yerleştirmek veya ekrandaki bir araç çubuğunu ekrandan kaldırmak için yapmamız gerekenleri öğrenelim. Ekranımızda bulunan araç çubuklarından herhangi birinin üzerine gelip mouse'un sağ tuşuna bastığımızda araç çubuklarının listesi görünecektir. Bu listeye dikkat edersek bazı araç çubuğu isimlerinin önünde check işareti var. Bu check edilenler şu anda ekranımızda bulunan araç çubuklarıdır. Bunlardan birini tıkladığımızda o araç çubuğu kaybolacaktır. Tekrar tıklarsak geri gelecektir. Bu şekilde istediğimiz araç çubuğunu ekranımıza yerleştirebiliriz. Araç çubuklarını View menüsünün Toolbars seçeneğine girerek de düzenleyebiliriz. Karşımıza çıkan diyalog kutusunda Toolbars sekmesini tıkladığımızda yine karşımıza araç çubuklarının listesi görünecektir. Burada istediğimiz araç çubuğunu check ederek ekrana yerleştirebiliriz.
Araç çubuklarını da bu şekilde öğrendikten sonra AutoCAD ekranını tanımaya devam edelim. Şurada altta gördüğünüz Command yazan beyaz alana komut satırı diyoruz. Komutları menülerden ve araç çubuklarından çalıştırabildiğimiz gibi bu alana komutların adını yazarak da komutlarımızı çalıştırabiliriz. Çizimlerimizi yaparken bu alanda çıkan iletiler bizi yönlendirecektir. Bu alanı sık sık kullanacağız. Örneğin bir çember çizmek için gerekli olan bütün değerleri bu alana yazarak gireceğiz. En altta ortada bulunan bu düğmeler ise çizimlerimizde bize kolaylık sağlayacak çeşitli özelliklere sahiptirler. İlerideki derslerimizde bunları detaylı olarak inceleyeceğiz. Sağ alt kısımda bulunan bu küçük ok bu özellik düğmelerinin görünürlüğünü kontrol eder. Örneğin şuradaki snap düğmesini eğer istersem kaldırabilirim. Şu şekilde çek işaretini kaldırarak altta bulunan snap düğmesini kaldırabilirim. Tekrar geri getirmek için yine snap'ı tıkladığımda bu düğmemiz geri gelecektir. Küçük okun hemen solunda bulunan Communication Center dediğimiz simge, AutoCAD programını internet üzerinden güncelleştirmek, AutoCAD ile ilgili son gelişmelerden haber almak gibi özellikler için kullanılır.